Merhaba arkadaşlar. Şimdi annemle neydi bunun adı?
Ne oynuyoruz anneciğim?
Üçlü çarpı yuvarlak.
Evet. Nasıl oynuyoruz anneciğim? Anlat bize.
Şimdi arkadaşlar burada çarpı var. Burada da yuvarlak var. Annem yuvarlak, ben de çarpayım.
Evet.
Arkadaşlar bir tane yetenek söyleyeyim mi ile? Ortaya yapınca istediğiniz yere yapabiliyorsunuz.
Gerçekten mi? Hile mi yapacaksın sen bana?
Evet.
Evet.
Önce ben başlıyorum.
Başla bakalım. Evet, Doruk çarpıyı koydu. Şimdi ben de şöyle koyuyorum. Oo, evet, bakalım kim kazanacak.
Çarpı artı çarpı.
Ben şuraya koyuyorum. Aa, Doruk kazandı.
1-0.
1-0. Evet anneciğim. Hadi bakalım. Tekrar ben yuvarlak olacağım. Kim başlıyor?
Şimdi ben.
Evet. Ben şuraya koyacağım.
Çarpı artı çarpı.
Aa, hayır, ben şöyle yaptım.
Çarpı artı çarpı. Çarpı artı çarpı.
Ben nereye koysam bir düşüneyim, düşünmem lazım.
Çarpı. Çarpı çarpı.
Şuraya koyarsam belki olur.
Çarpı artı çarpı.
Aa, Doruk kazandın annem.
Çarpı.
<laughs> Kaç kaç olduk?
2-0.
2-0, tamam. Hadi bakalım tekrardan yapıyoruz.
Ver çarpıyı iki tane.
Çarpılar senin. Al bakalım, bunlar senin. Evet, hadi başla anneciğim.
Çarpı artı çarpı.
Evet, sıra bende. Nereye koysam ben acaba? Şuraya yapayım ben de.
Çarpı artı çarpı. Çarpı artı çarpı.
Galiba ben kazanacağım anneciğim. Şuraya yaptım.
Yok ya, ben kazandım.
Ya Doruk.
3-0.
İnanmıyorum.
Arkadaşlar 10'a kadar gideceğiz.
Öyle mi? 3-0 mı oldu?
Evet.
Ben hiç sayı alamadım mı?
Evet.
Ya ama olmadı ki böyle. Hadi bakalım.
Hayır.
Evet. Sıra bende. Şöyle. Çarpı. Bu sefer izin vermeyeceğim sana. Ben kazanacağım. Evet. Ha ha ha. <laughs>
1-3 ama ben öndeyim.
Olabilir ama ben bir sayı aldım şimdi. <laughs> Ben kazandım anneciğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Çarpı artı çarpı.
Şimdi Doruk şöyle yapalım. Ben şöyle koyuyorum. Evet. Ben böyle koyacağım.
Aa, 4-1 mi oldu ya?
Çarpı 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 artı çarpı.
<laughs> Çocuklar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hadi bakalım anneciğim. Sıra kimde?
Dediğim gibi abone olmayanlar var. Siz görün. Tabii ki lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet şimdi koydum ben şöyle.
Hadi. Girmiyor ya.
Anneciğim ben kazanacağım bu sefer.
Bugün olmaz.
Of ya. Şöyle koyacağım.
Bugün olmaz.
Ya Doruk ya oynamıyorum ben. <laughs>
4 4
4 mü oldu?
4 1.
Öyle mi?
Evet.
Ha, 5 olmadı değil mi daha?
5 oldu.
Tamam anneciğim. Şimdi ama ben kazanacağım. Sana fırsat vermeyeceğim. Hadi bakalım. Ben mi?
Hadi.
Ha, sen ortaya mı koyun diyordun?
<laughs> Oğlum senden sonra ben.
<laughs> Senin hileni ben aldım. Evet şimdi ben kazanacağım. Bakın iyi izleyin. İyi, iyi.
İyi izleyin dedi ama iyi değil.
Evet. Sıra bende mi?
Evet.
Dur şimdi böyle.
Şimdi de böyle. Şimdi de böyle.
Aa, Doruk. <laughs> Yok, yok ben 2.
3 3 4 4 3.
Yok ben 2 oldum. Sen 4, ben 2.
Ha 2 2 4.
Evet hadi bakalım. İşte görüyorsunuz değil mi? Ben de kazanıyorum yani.
Ben önce. Hep ben.
Evet. Şöyle. Şöyle. Ya inanmıyorum.
5 2.
5-2 olduk Doruk. Hadi bakalım. 5-2 olduk. Sıra kimde? Hı. Şöyle koyuyorum. Çarpı. Ben de şöyle kapatayım. Ya oraya koymasaydın kazanıyordum anneciğim. Ama ben şöyle koyayım. Belki şuraya koyarsam tek kazanırım. Ya Doruk.
Hadi. Hadi.
Kazandın ama görmüyor musun?
Ben sende mi?
Sen kazandın baksana. Ya. <laughs>
6 2.
Evet anneciğim 6-2 olduk ya. Evet şimdi tekrar.
Bir dakika su içeceğim.
Hadi bakalım. O zaman ben başlayayım yavaştan şöyle. <coughs> Doruk ben başlıyorum anneciğim. Şöyle koydum bak. Başladım ben, gel. Sıra sende annem. Sen 6 mı oldun?
Evet. Şöyle koyduk.
İşte burada.
Şöyle koyacağım. Sıra sende. 0-0'a bitti anneciğim. Kimse kazanamadı.
Ne
Evet, kimse kazanamadı bu oyun.
Ben 6'yım, sen 2. 10 olan kazanıyor.
Evet.
Hadi.
Başla. Şimdi şöyle koyuyorum. Evet, şöyle koyacağım. Aa, doğru.
7 2.
Of ya, ama hep sen kazanıyorsun annem ya. Ben çok dikkatsizim bu konuda.
İşte ben 2 tanesini yendim.
Başaramıyorum. Evet. Şimdi ben başlıyorum o zaman. Şöyle başladım ben. Ben o zaman şöyle yapıyorum. Ben o zaman böyle yapacağım. Of ya, Doruk.
8. 2 tane kaldı.
Evet annem ya. 8 tane. 2 tane kaldı aşkım. Kim başlıyor?
Ben.
Başla bakalım. Hı. Şöyle koyuyorum. Şöyle.
Matematiğim iyidir.
Nereye koysam acaba ya? Şuraya koyacağım. Of ya, inanmıyorum ya. Son bir sayı mı kaldı Doruk ya?
Evet 9.
Ya of ya, of ya.
10 olacak.
İnanmıyorum ya. Bu sefer ben alacağım ama. 10 yapmana izin vermeyeceğim.
<laughs>
Al bakalım.
Al bakalım da aç, al bakalım.
Ama sen kapatıyorsun annem.
Git.
Bu oyun kimse alamadı. Aa, ben aldım. Ben almışım ya anneciğim. <laughs> O zaman 9-3 oldu değil mi?
Evet, evet.
9-3, 9-3 mü olduk?
Evet 9 3.
Evet, bu oyun ben aldım, yaşasın.
Hayır ben alıyorum. Son bir tane kaldı.
Hadi bakalım, göreceğiz. Evet. İşte ben alacağım şimdi onu. Bak gör.
Şimdi du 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 pop pop.
Ha. Yok artık.
10.
Ve kazanan Doruk Fırat. <laughs> Bir şey söylemek ister misin anneciğim?
Evet. Çünkü arkadaşlar nasıl kazanıyorum biliyor musunuz? Hilesini söyleyeyim. Ortada Şimdi diğer arkadaşınız diğerine yaparsa siz de başka yere yapıyorsunuz, sonra kazanabiliyorsunuz. Öyle işte. Hile bu. O önünüzden 10 tane yapabilir.
Evet, Doruk 10 tane kazandı. Ben 3 mü kazandım?
Evet.
Evet. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı mutlaka unutmayın.
Görüşürüz.
Tamam, hadi bay bay anneciğim.